Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Çocukken ben de yalvardım babama şunlardan bir tane alalım diye. Ne güzel ya. Sanki avucunun içine yağıyor kar. Ama tabii bizde bunu alacak para nerede? Böyle mutlu mutlu yağmazdı ki kar bize. Önce bir tarafımızı dondururdu.
Sizi buraya çocukluğunuzdan bahsedelim diye çağırmadım Ayhan Bey.
Dur dur, dur kesme. Bırak bitireyim. Sonra içimde kalır. Sonra babam her istediğime zengin miyiz oğlum biz, nereden bulacağız bu parayı dedikçe... Sonra anormal bozulmaya başladım ben bu zenginlere. Sanki her şey onların hakkı, sanki her şey onlar için anasını satayım. Bizim karda bir tarafımız donuyor, onlar kayak yapıyor. He işte benimki de çocuk haklı. Ama şimdi bakıyorum da yani... Bunca mal, mülk, servet... Sizde ne huzur var ne ağız tadı. Kayakta mı sakatladınız bacağı da?
Sakın. Sakın el uzatmaya kalkma. Ne bana ne malıma.
Tamam ya kızma hemen. Bak. E madem sohbet etmeyeceğiz niye çağırdınız beni buraya?
En son bu eve geldiğinde ne demiştim ben sana? Bizim de elbet konuşacaklarımız olacak demiştim. Zeliha'ya aşık mısın, sapık mısın, ne halsın? Orası seni ilgilendirir. Ama ona ulaşmak istiyorsam bunun yolu ne evime gizli saklı girmekten ne de işlerime burnunu sokmaktan geçiyor.
Kim girmiş senin evine? Ben mi? E niye polise haber vermedin o zaman?
Bana bak Ayhan Efendi. Senin de benim de derdimiz aynı. İkimiz de o benim aptal oğlum Zeliha'nın peşini bıraksın istiyoruz. Zeliha'yı alıp götürmen ancak işime gelir. Bundan sonrası senin bileceğin iş. Ya benimle dost olur, Zeliha'ya, paraya pula doyarsın ya da boyundan büyük bir düşman alırsın karşına.
Boyumdan büyük. İsmet Hanım sen beni yanlış anladın. Parayla pulla işim olmaz benim. Benim tek derdim verdiğim sözü layığıyla yerine getirememektir. Bak şimdi çıkarım bu kapıdan. Allah muhafaza bir araba çarpar bana. Yarın öğle namazında binerim dört kolluya. Ama eğer sözümü yerine getirmeden gitmişsem işte bu rahat bırakmaz beni öteki tarafta. Bak benim babacığımın nur içinde yatsın. Ayda sadece bir gün et alacak parası olurdu. Ama her gün doğru öğütle beslerdi bizi. Ben senin oğluna bir söz verdim.
Ne sözü, neden bahsediyorsun? Kime söz verdin?
Ben senin oğluna bir söz verdim. Hepsini öldüreceğim. Tek tek, yavaş yavaş. Eğer aklın varsa beni buradan sağ çıkartmazsın. Ama sana dokunmayacağım, söz veriyorum. Elimi sürmeyeceğim sana. O sevdiğin, değer verdiğin herkesin ölümünü görebilmen için elimden ne geliyorsa yapacağım. Anladın mı? Kafayı üşüteceksin acıdan, bir dama çıkıp atlamak isteyeceksin. Ölmek, kurtulmak isteyeceksin ama ben tutacağım seni. Değer verdiğin herkesin ölümünü görmen için yaşatacağım seni. Hazır mısın buna? Ha? Hazır mısın buna?
Ahmet Vural, aç kapıyı konuşacağız.
Vay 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 sen dayıya bak ya. Ne hız ya. Vay arkadaş.
Ahmet Bey aç, emanetim var sende.
Tahsin kardeş hayırdır? Gel dedik de gece vakti gel demedik birader.
Silah nerede?
Ne silahı? Kardeş ben sana yardımcı olmak istedim. Bu mu karşılığı? Gece gece ev basmak mı?
Ne yardım ulan? Silah nerede?
Ne silahı ya?
Bak arkadaşım, canını yakmak istemiyorum. Oyun oynama benimle, insan gibi anlat. Neden aldın silahı? Kimsin sen? Benden ne istiyorsun?
Ya ne silahından bahsediyorsun? Tahsin kardeş bak yapma böyle, korkutuyorsun vallahi.
Sen almadın mı lan silahı çantanın içinden sahilde? Ne oyun oynuyorsun? Kimsin sen?
Ya benim silahla ne işim olacak ki? Hem alsam seni çağırır mıyım? Adresimi verir miyim? Manyak mıyım ben? Ya Tahsin kardeş bak çoluğum çocuğum var benim. Şimdi anası çocuğu bırakmaya gelecek. Eğer seni burada görürse korkar. Ya ne yapıyorsun? Ya lütfen ya. Ne yapıyorsun ya? Ya,
Yaklaşma.
ya bak benim silahla falan işim olmaz. Aile babasıyım ben. Karımdan ayrıldım. Dertliyim biraz. Muhabbet edecek adam arıyordum kendime. Sonra seni gördüm. Sen de dedin ki içeriden çıktım, iş bulamıyorum. Ben de yardım etmek istedim. Hepsi bu. Bu.
Tamam uzatma. Nerede o zaman silah?
Düşürmüşsündür belki. Bak annesi arıyor. Ne olur gözünü seveyim git hadi. Söz veriyorum iş bulacağım sana. Polise de gitmeyeceğim. Kötü adam değilsin ki sen, gözlerinden belli. Ama senin aradığın adam ben değilim. Benim silahla milahla işim olmaz. Sözüm söz iş bulacağım sana. Bak şimdi ben bu telefonu açmazsam evde değilim zannedecek. Getirmeyecek çocuğu bana.
Ulan ben senin ağzını burnunu dağıtmadan bu evden göndermezdim ya. Dua et, sende daha büyük planlarım var. Ne var lan ne? Kimsin?
Komiserim, karakoldayım ben. Burası fena karıştı. Çocuk kayıp.
Ne diyorsun lan?
O Halil denen adam vardı ya. O geldi, seninle hemen konuşmak istiyormuş. Zeliha ile ilgili anlatacakları varmış komiserim. Ayhan komiseri mutlaka görmem lazım dedi.
Tamam, tamam sen beklet onu orada. Sakın bir yere ayrılmasın, geliyorum ben.